Canım, ilk videoma hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır insanlar beni bu konuda çok darlıyordu, YouTube kanalı aç diye. Ee, ben de istiyordum ama çok yoğundum. Ama şu an fark ettim ki anlatmak istediklerimi Instagram'ın Reels formatına sığdıramıyorum. Sürekli bir şeyler eksik kalıyor. E ben dedim artık bari başlayayım. Ve tabii ki bir şeyler üreten insanları en çok motive eden şeylerden biri de emek verip paylaştığınız şeylerin insanlara ulaştığını, görüldüğünü, izlendiğini bilmek. Bu yüzden videoları beğenirseniz, paylaşırsanız, düşüncelerinizi, yorumlarınızı, önerilerinizi bana iletirseniz yorumlarda çok mutlu olurum. O zaman başlayalım. Şimdi bu videoda anlıyorum ama konuşamıyorum sorununa beraber benim gözlemlerimden ve deneyimlerimden yola çıkarak çözümler üretmeye çalışacağız. Ve bu sorunu biraz anlamaya çalışacağız aslında. Bu konuyla ilgili söylemek istediğim ilk şey kesinlikle ve kesinlikle biraz daha sakin ve sabırlı olmamız gerektiği. Çünkü bu konuşma meselesinin büyük bir çoğunluğunu aslında psikoloji oluşturuyor. Bu konuda da gerçekten çok hak veriyorum herkese. Gerçekten çok stresli bir durum. Ben de bir zamanlar İngilizce konuşamıyordum. Ben de çok düşünüyordum. Ben de çok duraklıyordum. Ve bu beni gerçekten çok sinirlendiriyordu. Şu anda mesela Almanca öğreniyorum. Aynı zorlukları bu yaşta bir öğretmen olarak tekrardan yaşıyorum. O yüzden bunları anlatırken de insanlara her zaman şu hissi vermek istiyorum. Yani işte ben <laughs> zaten konuşuyorum, işte ben öğretmenim, ben bir şeyleri hallettim tarafından konuşmadığımı hissettirmek istiyorum. Çünkü bence bu çok önemli. Çünkü e, bir şeyleri öğrenmeye çalışırken karşınızdakinin tavrı işte ben zaten biliyorum, işte bunu yap, şunu yap olduğunda insanlara antipatik geliyor. Ama ben gerçekten sizinle e, sizi anladığım bir yerden konuşuyorum. İnşallah öyle olduğunu hissedersiniz. Sizi çok iyi anlıyorum. Peki neden daha sakin ve sabırlı olmalıyız? Çünkü konuşma becerisi diğer becerilere kıyasla geliştiğini somut bir şekilde görebileceğiniz en son beceri. O yüzden aslında birçok insan anlıyorum ama konuşamıyorum diyor. Çünkü baktığınızda okuma ve dinleme becerileri çok daha erken gelişiyor. Çünkü bu becerilerde siz alıcı kısmındasınız. Pasifsiniz. Herhangi bir şey üretmeniz gerekmiyor. Ama konuşma ve yazma becerilerine baktığınızda bunlar sizi daha etken, daha aktif, daha üretken konumda olmaya zorlayan beceriler. E bunların hepsi de tabii ki de çok daha uzun zihinsel süreçler gerektiriyor. Aslında bu çok doğal bir süreç. Bunun doğal olduğunu bebeklerin dil gelişiminden de görebiliriz. Bebekler ne yapıyor? Önce bir gözlemliyor. Önce veri topluyor, dinliyor. Sonra yavaş yavaş sesleri taklit etmeye başlıyor. Sonra ne yapıyor? Böyle tek kelimelik anlaşılır kelimeler söylemeye başlıyorlar. Sonra o kelimenin yanına başka bir kelime ekleniyor. Sonra kelimeler birleşip cümle haline geliyor. Böyle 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 cümleler doğru ve akıcı hale geliyor. Ama tabii ki de bu iki üç yılı alıyor. Biz de zaten yetişkinler olarak bunu gözden kaçırıyoruz. Ne yapıyoruz? üç ay bir kursa gidip bu kursun sonunda akıcı bir şekilde çatır çutur İngilizce konuşmayı bekliyoruz. Ve böyle olmadığında da hayal kırıklığına uğruyoruz. Ama zaten böyle bir dünya yok. Hele ki çocuk beyni yetişkin beynine göre kendini çok daha sorgulayan, kendini çok daha eleştiren bir beyin olduğu için bu öğrenme süreci aslında bebeklerinkinden çok daha uzun sürebiliyor. Çünkü E, biz kendi kendimizi sabote ederek, sekteye uğratarak ilerliyoruz. Ya en basitinden çocuklar mesela hata yaptıklarında kötü hissetmiyorlar. Kendilerini yargılamıyorlar. Çünkü onlarda bizde olan hata konsepti yok. Ya da yanlış bir ses çıkardıklarında bunun üzerinden kendilerini kötü hissetmiyorlar. Ya da etraflarındaki insanlar onları kötü hissettirmiyor. Çünkü onlara göre bu hata değil, yanlış değil. Ama tam tersi bizde bütün bu konseptler yüklü olduğu için, kendimize bu filtrelerden baktığımız için çok daha zorlu bir süreç haline geliyor konuşma. Bunun yanında bir de insanlar bir dili öğrenip öğrenemediklerinin ölçütünü konuşup konuşamadıkları üzerinden belirliyorlar. Şimdi bunun üzerine konuşmak istiyorum ama e, takılmadan konuşacağım konusunda kendime güvenmediğim için e, arada ekrana bakacağım. E, yani şunu diyor insanlar. Eğer ben konuşamıyorsam akıcı bir şekilde, eğer hala ığlıyorsam mığlıyorsam o zaman ben bu dili bilmiyorum deyip kendilerine haksızlık ediyorlar. Aslında böyle bir şey yok. E, çünkü bize göre konuşabilmek başarının en büyük, en somut hali. E, biz de modern insanlar olarak ne yapıyoruz? Hızlı somut sonuçlar elde etmek istiyoruz. Eğer bu hızlı somut sonuçlar elimizde yoksa, mesela konuşamıyorsak, o zaman biz bu dili öğrenmemiş sayıyoruz kendimizi. Ama aslında böyle değil. Eğer biz istikrarlı ve doğru bir çalışma programıyla ilerliyorsak, aslında arka planda bizim görmediğimiz soyut, bilişsel bir süreç ilerliyor. Siz mesela ne diyorsunuz? Aa, artık okuduğumu daha rahat anlıyorum. Aa, dizilerde işte birkaç kelimeyi duyabiliyorum, algılayabiliyorum. Ne yapıyor aslında zihin? Arka planda dille ilgili bir farkındalık oluşturuyor. Ama bunlar sizi tatmin etmiyor çünkü siz hala konuşurken takılıyorsunuz. Takıldığınız için de insanlara dili ne kadar iyi öğrendiğinizi, kendinizi ne kadar iyi geliştirdiğinizi gösteremiyorsunuz. Çünkü okuduğumu anlıyorum, dinlediğimi de anlıyorum ama bunun üzerinden kime ne gösterebilirim ki? Bunlar daha az havalı. İşte tam da bu yüzden aslında konuşmanın büyük bir kısmı psikolojik diyorum. Ve bu yüzden de sakın ama sakın dilde gelişip gelişmediğinizi, işte emeğinizin boşa gidip gitmediğini ya da işte ne bileyim başarıp başarmadığınızı akıcı konuşup konuşmadığınız üzerinden değerlendirip kendinize haksızlık etmeyin. Şimdi gelelim kendi deneyimlerime. Ben nasıl konuşmamı geliştirdim? Ben normal devlet okulunda okudum. İlkokul, ortaokul, lise hep devlet okulundaydım. Lisede dil bölümü okudum ama bizim aldığımız eğitim tamamen dil bilgisi üzerineydi. Sınava yönelikti. İşte beş şık arasında hangisi doğru ona yönelikti. Yani bol bol okurduk ama hiçbir şekilde dinleme, yazma ve konuşma becerisi üzerine herhangi bir ders almıyorduk. Yani kısacası ben üniversiteye gelene kadar böyle cümleler kurup insanlarla iletişim kurduğum bir İngilizce kullanmadım. Ama ne yapıyordum? Ben küçüklüğümden beri bir şeyleri taklit etmeyi severdim. E, küçükken işte evde dinlenen Kürtçe şarkıları taklit ederdim. Sonra işte dördüncü, beşinci sınıfta İngilizce şarkılarla tanıştım. Onları taklit ediyordum. Hiç sözlerine bakmadan nasıl duyuyorsam öyle söylüyordum. Sonrasında e, liseye geldiğimizde mektup arkadaşları edindim ve onlarla yazışarak gerçekten İngilizceyi üretebileceğim bir şekilde kullandığım bir noktaya geldim. Şimdi diyeceksiniz ki yazmayla konuşmanın ne alakası var? Benim açımdan çok büyük bir bağlantısı oldu. Çünkü Yazmayla birlikte aslında bildiğim bilgileri, yani biz sürekli işte dil bilgisi öğreniyorduk. Bir sürü kelime de öğreniyorduk işte okuduğumuz paragraflardan, kelime testlerinden. Ama bunları konuşabileceğim, yani bunları kullanarak kendimi ifade edebileceğim bir kanal yoktu. E bu yazışmalar aslında bana o kanalı sundu. O yazışmalarla aslında ben bir şekilde kendimi ifade etme yolunda adım atmış oldum. Ve ben şu anda da birebir önce yazıp sonra konuşma üzerine kendimi geliştirmeye çalışıyorum Almanca'da. Çünkü benim için önce bir şeylerin somut olması gerekiyor. Yani konuşurken mesela ben şu an konuşurken bir sonraki anda ne söyleyeceğimi kontrol etmiyorum ya da onun üzerine düşünmüyorum. Anlık gelişiyor. Yani aslında konuşma üzerindeki otoritemiz, kontrolümüz çok daha az. Ama yazı dilinde bu çok daha fazla. Yazarken düşünebiliyorsunuz, yazdığınız şeyi düzeltebiliyorsunuz ya da sil baştan başlayabiliyorsunuz. Ve bu aslında çok özel bir deneyim. Yani yazı deneyiminde teksiniz. Kimse sizi dinlemiyor. Kimse sizden cevap beklemiyor. O yüzden çok daha rahat bir alan. Ben de o yüzden bol bol yazarım. Önce nasıl ilerleyeceğimi bilirim. Bundan sonra bu geliyor, bu cümleden sonra bu gelecek diye önümde somut olarak olduğunda bunu konuşmaya dökmem çok daha kolay oluyor. Bu yüzden benim tavsiyem konuşmanızı geliştirme sürecine yazıyı ekleyebilirsiniz. Peki yazma konusunda ne yapabiliriz? Şimdi insanlara yaz dediğinizde ya ne yazacaklarını bilmiyorlar ya da yazdıkları şeyler bir iki satırı geçmiyor. Buna da hak veriyorum çünkü o kadar çok yoğun çalışıyoruz ki böyle başka şeyleri düşünmeye fırsatımız olmuyor. Penceremiz çok daralmış oluyor. O yüzden ben şunu tavsiye ediyorum. İnsanlarla mesajlaştığınız ortamlar nelerse bir onlara bakın ve onları çevirmeye çalışın. Mesela açın annenizle, babanızla, kardeşinizle, en yakın arkadaşınızla, iş yerinizdekilerle, flörtlerinizle neler konuşuyorsunuz ve onları İngilizce nasıl ifade edersiniz onları çevirin. Bunu niye söylüyorum? Ya da neden işte gidip gaz salınımı ile ilgili niye yazın demiyorum? E çünkü biz dili aslında kendimizi ifade etmek, insanlarla iletişim kurmak için öğreniyoruz en temelde. E biz o zaman ne yapabiliriz? Kendi günlük yaşantımızda, kendi dilimizde insanlarla nasıl iletişim kuruyoruz ona bir bakıp onlardan yola çıkarak ilerleyebiliriz. Ama insanlar çoğu zaman ne yapıyor? Gidip hiç günlük hayatlarında kullanmayacakları, hiç ilgi alanları olmayan, belki ömürleri boyunca hiç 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 iletişim kurarken kullanmayacakları yapıları ya da işte ne bileyim kelimeleri öğrenmeye çalışıyorlar. Tabii ki de öğrenin çünkü karşınıza hayatta ne çıkacağını bilemezsiniz. Belki siz kullanmıyorsunuzdur o kelimeyi, yapıyı ya da dil bilgisi yapısını ama bir başkası kullanıyordur. Anlamanız için tabii ki de bilmeniz gerekir. Ama ilk etapta önce bir kendinize dönün. Önce bir etrafınıza bakın. Siz günlük iletişiminizde neler kullanıyorsunuz? O yüzden yazma açısından önce insanlarla kurduğunuz iletişimdeki yazıları çevirmekle başlayabilirsiniz. Sonrasında kendinize dönün ve kendinizi anlatın mesela. Kendinizi betimleyin fiziksel olarak. Sonra bunu içselleştirin. İç dünyanızı anlatın. Sonra etrafınıza bakın. Evde bir oda seçin ve o odayı betimleyin mesela.
Çekmeceyi açın, o çekmecenin içindekileri betimleyin gibi gibi gibi. Sonra biraz daha genişletebilirsiniz. Mesela işteki görevlerinizi anlatabilirsiniz. Ya da işte geçmiş zamanda ilk aşkınızı anlatabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir ameliyat olmuşsunuzdur, onu anlatabilirsiniz. Ne yaptık? Bunları yazdık. Önümüze somut bir şekilde koyduk. Ne yapıyoruz? Bunu sadece yazıp kapatmıyoruz. Çünkü bunu yaparsak yine aslında konuşma becerimiz gelişmemiş oluyor. Şimdi insanların genelde yapmadığı ya da yaparken pes ettiği, bu yüzden de işte İngilizce konuşamıyorum diye ortada gezdiği kısma geldik. Eğer bir eğitim almıyorsanız ya da sizi dinleyecek, size geri bildirim verecek bir kişi ya da araç yoksa bunları maalesef kendi kendinize okuyup kendi kendinize konuşmanız gerekiyor. İşte tam da bu noktada insanlar bunu yapmıyor. Sanırım insanlara bu ne bileyim çok da işe yaramayacak gibi geliyor ya da sıkılıyorlar böyle bir şey yapmaktan. Ama gerçekten de işe yarıyor. Kendi kendime ne yapabilirim? Bir, sesimi kaydedebilirim. Önümde metnim var. Diyelim ki ben iş yerinde genel olarak ne yaptığımı bir insana anlatacağım. Ne yapıyorum? Önümde zaten metin var. Ben o metni kendim yazdığım için akışını da biliyorum. Ama birebir yüzde yüz noktasına virgülüne kadar ona uymaya çalışmıyorum. Çünkü bu noktada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yazı dili ayrıdır, konuşma dili ayrıdır. Bu yüzden ne yapıyorum? Onu bir kenarda tutuyorum ama ben tamamen konuşmama, ne demek istediğime, konuşma içerisindeki akışıma odaklanıyorum. Yazıyı kenara koydum, kayda başladım. İstersem aynanın karşısında konuşurum, istersem ev içinde dolana dolana konuşurum, istersem duvara bakarak konuşurum, istersem kamera açarım, kamerada kendimi izleye izleye konuşurum. O tamamen size kalmış. Konuştunuz, bitirdiniz. Burada işimiz bitmiyor. Ne yapıyorsunuz? Kaydı dinleyip kendinize geri bildirim veriyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ben İngilizce bilmiyorum ki kendime neye göre bildirim vereceğim? Çok güzel de geri bildirim verirsiniz çünkü biz kendimizi eleştirmeyi çok iyi biliyoruz. Ne yapacaksınız? Bakacaksınız. Nerede takılmışsınız? Nerede unutmuşsunuz? Diyeceksiniz ki tamam ben burada takıldım ama burada aslında şöyle de diyerek devam ettirebilirdim. İlla yazıda yazdığım gibi devam etmeme gerek yok. Bak bunu kendin şöyle de diyebilirdin. Yine aynı kapıya çıkardı diyebilirsiniz. Ya da mesela bu kelimenin telaffuzu beni zorluyor. Dur ben bu kelimenin telaffuzuna biraz çalışayım deyip oradan kendinize geri bildirim verebilirsiniz. Geri bildirimleri verdikten sonra ve bu geri bildirimler üzerine çalıştıktan sonra bir kez daha kayıt yapıp nerelerde gelişme gösterdiğinizi, nerelerde hala zorlandığınızı belirlediniz. Bu şekilde işte etkin bir konuşma pratiği yapmış oldunuz aslında. Bunun dışında ne yapabilirsiniz? Telefonlarımızda artık dikte özelliği var. Yani klavyede böyle genelde şey oluyor, mikrofon işareti oluyor. Ona bastığınızda ve konuştuğunuzda e, klavyeye hiç basmadan ne söylüyorsanız o yazdığınız mesaj bölümünde çıkıyor. Bunu aslında İngilizcenizi ve konuşmanızı geliştirmek için kullanabilirsiniz. Ne yaptınız? ChatGPT'ye girdiniz ve ona bir komut yazdınız.
Ben İngilizce öğrenen biriyim. Seviyem şu, İngilizce konuşmamı geliştirmek istiyorum. Ben şimdi bu konuyla ilgili konuşacağım. Sen de bana bir insanmış gibi, işte öğretmenmiş gibi, arkadaşmış gibi bana cevap ver, benimle sohbet et diyeceksiniz. Sonrasında isterseniz konuşurken, isterseniz de konuşmanın en sonunda size geri bildirim vermesini isteyeceksiniz. Bu dikte özelliğini ChatGPT ile birleştirebilirsiniz. Şimdi bazılarınız diyecek ki ücretli, ücret ödemek istemiyorum. Aslında ücretsiz versiyonda da bunu kullanabilirsiniz. Tek farkı ücretsiz versiyonda o size yazılı olarak geri bildirim verecek. Ama bu sizin için bir dezavantaj değil çünkü mesele sizin konuşuyor olmanız. O size yazılı ya da sözlü cevap vermiş, hiçbir önemi yok. Bu şekilde dikte özelliği sayesinde konuşmuş olacaksınız. ChatGPT sayesinde de geri bildirim almış olacaksınız. Yani işte konuşacak kimsem yok, yurt dışına hiç çıkmıyorum, yabancı arkadaşım yok, eğitim alacak param yok gibi bahaneleri artık bir kenara bırakabiliriz. Bu anlattıklarım biraz daha A bir A iki seviye insanlara yönelik. Eğer seviyeniz çok daha yüksekse internet üzerinden seviyenize uygun konuşma soruları bulup bunlar üzerinden pratik yapabilirsiniz. Mesela seviyeniz B bir. Google'a yazdınız. B bir Speaking Questions. Bu tarz sorulara ulaşabileceğiniz bildiğim ve tavsiye ettiğim birkaç tane sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Peki bu sorularla ne yapacağız ve bu sorulardan en çok nasıl verim alabiliriz? Diyelim ki seviyeniz B bir. Karşınızda B bir seviye sorular var. E bunları B bir diye kategorize etmelerinin sebebi bu sorulara cevap veren kişi B bir seviye birinin bilmesi gereken kelime ve gramer yapılarını kullansın diye. Yani bu sorulara cevap verirken edindiğiniz B bir seviye kelime ve dil bilgisi yapılarını kullanarak cevap vermeniz gerekiyor. Ha dan diye cevap verirken zorlandınız mı? Hiç sıkıntı değil. Cevabınızı yazılı olarak yazın. Sonra bu yazıyı ChatGPT'ye atın. Deyin ki ben bu soruya böyle bir cevap verdim. Seviyemin B bir olduğunu düşünüyorum. Buna göre bunu değerlendir. Eğer B bir seviyeye uygun değilse bunu B bir seviyeye getirecek bir cevap yaz bana. Ya da işte geliştirilebilir yanları neler bana söyle de. Sonra aldınız kendi yazdığınızla ChatGPT'nin önerdiğini harmanladınız. Sakın ama sakın ChatGPT'nin verdiğini dan gibi söylemeye çalışmayın. Çünkü o onun söylediği şey. Siz sizsiniz, o o. Onun gibi söylemeye çalışırsanız yine takıla takıla söylemeye çalışırsınız. Yine moraliniz bozulur. Yani nasıl cevap vereceğinizi bilemiyorsanız soruyu alıp ChatGPT'ye atıp onun verdiği cevabı ezbere söylemeye çalışmayın. Ona sorun. Onun gösterdiği yoldan ha bak bunu da diyebilirim, bunun üzerine de konuşabilirim deyip oradan birkaç tane ipucu alıp kendi cevabınızı oluşturup onu konuşmaya çalışın. Çünkü öteki türlü o onun konuşmasını konuşmak olur. Ama siz konuşurken kendinizi konuşacaksınız. Evet, konuşma konusu konuş konuş bitmiyor ama burada bitirmek zorundayım. Ee, daha tabii ki de anlatılacak, bahsedilecek çok fazla yöntem vardır. Lütfen bunları benimle paylaşın. Siz neler deniyorsunuz? Siz kendinizi nasıl geliştiriyorsunuz? Neler denediniz işe yaradı? Neler denediniz işe yaramadı? Başka hangi konular hakkında konuşmamı istersiniz? Uzun uzun. Lütfen bana bunları yorumlarda söyleyin. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için de. Kendinize iyi bakın.